Nurdağı ve İslahiye ilçelerinde yoğun kar yağışından etkilenen üreticileri desteklemek, Araban ilçesinde üretimi artırmak için bölgenin iklim koşullarına uygun ekilecek yetmiş beş bin adet gemlik ve Nizip yağlık zeytin fidanının otuz bin adedinin Nurdağı'nda dağıtımı başladı. Şatırhöyük Kırsal Mahallesi'nde zeytin fidanları toprakla buluşturuldu. Fidan dikim töreninde konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, çiftçinin rahatlaması gerektiğini söyledi.
Zeytin çok önemli. Bu coğrafyanın bizim için en önemli bitkisi, en önemli ağacı. Bir taraftan da e, Yüce Kitap'ta zeytine andolsun diyor. Mübarek bir e, ağaç bizim için. Şimdi çoğaltmamız gerekiyor. Biz ilk kurduğumuzda toplu destek verdik. İşte buğday desteği, yem desteği ama şimdi baktık ki bu iş uzmanlık istiyor. Her ilçenin farklı talebi var. Bunun üzerine bizim başkan yardımcımızın başkanlığında Kenan Bey ile birlikte hangi ilçeye ne destek verilecek bunu çalıştık. Nizip'te fıstık ve oradan zeytin desteği verirken Araban'a sarımsak veriyoruz. Geliyoruz Nizip'in mesela nane de, nanesine destek veriyoruz. Bu tarafa geliyoruz Nurdağı'nda, İslahiye'de biber ve üzüm en büyük ekonomi, aile ekonomisi, toprağın e, en büyük bize verdiği nimet. Onu destekliyoruz. Şimdi Nurdağı'nda moringa denen bir bitki. İşte Ziraat Odası Başkanımız burada, e, ilçe başkanımız biliyor, kardeşimiz biliyor. E, acayip faydalı bir bitki. Çok üretmemiz, çok tüketmemiz, çok satmamız lazım. Onun için buradayız. Allah'ın izniyle bu e, beraberinde zeytin ağacımız kocaman olurken bu bebişlerimiz de kocaman olacak. Onlar bizim yerimizde burada olacaklar. Biz yaşlanıyoruz. Onları güzel bir şekilde yetiştireceğiz ve yarınları hazırlayacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen herkes tebrik ediyor, teşekkür ediyor. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili Ali Muhittin Taşdoğan ise yaptığı konuşmada verilen desteğin önemli olduğunu söyledi.
Böylesine tarihi, kültürel ve tarım kenti olan bir yerdeyiz. Verdiğiniz bu destek onun için çok anlamlı Sayın Bakanım. Köylülerim adına e, zat halinize ve tüm e, çalışma ekibinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Çiftçilerin bulunduğu iklim ve coğrafyaya uygun ürünleri seçerek destek çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanlığı, çiftçiye yaptığı zeytin desteğinde fidanların yüzde altmış değerini karşılayacak.